Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bayraklı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde hazırladığımız uzaktan eğitim temel müzik dersleriyle yine sizlerleyiz. Bugün 6. dersimizi yapacağız. Geçen 5. dersimizde nota değerleri ve bunlara mukabil sus işaretlerini anlatmıştım. Böyle küçük bir özet yaptıktan sonra bugünkü dersimize geçelim. Evet. Şöyle dört dörtlüğe karşılık gelen sus işareti şu şekilde göstermiştik. Evet. Daha sonra iki dörtlük, iki dörtlüğün karşısındaki sus işareti şöyle. Evet, iki dörtlüğe denk gelen sus işareti. Bir dörtlük demiştik. Evet, bir sekizlik. Yani böyle burada sıralarsak şu şekilde dört dörtlük sus işareti, iki dörtlük sus işareti, bir dörtlük sus işareti, sekizlik sus işareti ve 16'lık sus işareti. Bunları anlatmıştık. Bir de noktalı sus işaretlerini bugünkü dersimizde anlatacağız. Bakınız. <clears throat> Şöyle dört dörtlük sus işaretinin yanına nokta koyduğumuz zaman 6 dörtlük olur. Çünkü dört dörtlüğün nokta notanın yarısı değeri kadar uzatır. Sus işaretinde de aynı şey geçerlidir. Şöyle şuraya nokta koyduğumuz zaman bu eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 dörtlük sus işareti. Evet. 2 dörtlük notanın önündeki nokta 3 dörtlüğe eşitti. Şöyle. Şöyle gösterelim.
Evet. 2 dörtlük sus işaretinin yanına nokta geldiği zaman bu da eşittir. Şöyle 3 dörtlük sus işareti. 1, 2, 3. Tamam mı dostlar? Evet. Şimdi bir dörtlük, yani bir dörtlük sus işaretinin önüne nokta geldiği zaman şu şekilde burada gösterelim. Şuraya nokta koyduğumuz zaman bu eşittir 1, 2, 3 sekizlik sus işaretine denk gelmektedir. Evet. Arkadaşlar bunları not alabiliriz. Tekrar edelim. 4 dörtlük sus işareti. Önüne nokta geldiği zaman 6 dörtlük oluyor. 2 dörtlük sus işareti. Şöyle. 2 dörtlük sus işaretinin önüne nokta geldiği zaman bu 3 dörtlük sus işareti olur. Evet. 1 dörtlük sus işaretini göstermiştik. 1 dörtlük sus işaretinin yanına nokta geldiği zaman 1,5 dörtlük sus işareti olur. Yani 3 sekizlik. Şöyle. Evet. Türk müziğinde en çok bu sus işaretleri kullanılır. Bunları öğrenmemizde fayda var. Evet. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere tam aralık, yarım aralık ve diyez, bemol, natürel kavramlarını anlatmaya çalışacağım. Şöyle ki, şurada gösterelim. Evet. Bakınız ne demiştik? Do ile re arası bir tam ses. Bir önceki derslerimizde do majör gamı ya da çargah dizisi dediğimiz dizilerde gösterdiğimiz üzere tam seslerimiz var, yarım seslerimiz var.
Evet. Çizgilerimiz biraz kötü oldu. Hemen düzeltiyorum. Evet. Şöyle başlayalım. Hatta bakınız do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Evet. Bu do gamı üzerinde aralıkları bir hatırlayalım. Do, re, re, mi, mi, fa, fa, sol, sol, la, la, si, si, do. Bakınız arkadaşlar, do, re arası ikili aralık, yani tam ses. Re, mi arası ikili, tam ses. Mi, fa arası küçük ikili dediğimiz Batı müziğinde küçük ikili, Türk müziğinde bakiye aralığı. Yarım ses yani. Evet. Fa sol arası tam, sol la arası tam, la si arası tam, si do arası yarım veya bakiye. Türk müziği, Batı müziğinde yarım yazıyoruz. Türk müziğinde bakiye aralığı. Evet. Umarım okunuyordur bunlar. Şimdi bu tam ve yarım aralıkları biraz ayrıntılı görelim. Şöyle bunu sileceğim. Mesela do re aralığı. Bu do, bu re. Evet. Bir tam sesi şöyle 9'a böleceğiz. 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9. Evet. Bir tam ses 9 komadan oluşur. Bunların her birine koma diyoruz. Bu arada diyez, bemol kavramlarına da geçeceğiz. Şimdi sesleri yarım ses, çeyrek ses inceltmek için veya yarım ses, çeyrek ses, tam ses kalınlaştırmak için işaretler kullanıyoruz. Sesleri inceltmek için kullandığımız işaretler ve diyez, pesleştirmek için kullandığımız işaretlere bemol diyoruz. Bakın, do re arası 9 koma dedik. Bu aralığın adı tanini. Tanini. Tanini yani tam ses. Şimdi do re aralığı şöyle bir koma. Bunu bir koma do'dan bir koma incelttiğimiz zaman şöyle bir işaret koymamız lazım. Diyez işareti. Evet. 2, 3, 4 koma do'dan tizleştirdiğimiz zaman <clears throat> şöyle bakiye diyez. 5 koma tizleştirdiğimiz zaman Küçük mücennep diyezi. 8 koma, evet. Şöyle yapalım. 8 koma incelttiğimiz zaman şöyle arkadaşlar büyük mücennep diyezi. Tabi 9 koma olduğu zaman da 9 koma inceltmek istediğimiz zaman da şöyle kanini diyezi. Bu işaret do'nun önüne geldiği zaman Re'ye eşit oluyor. Bir de bakın bunlar diyez işaretleri. Bir de bemol işaretleri var. Bemol işaretlerini de şöyle gösteriyoruz. Bakın R'den bir koma pesleştirmek için şöyle D harfiyle bir komalık bemol işareti koymamız lazım R'nin önüne. Şöyle 4 koma 4 koma pesleştirmek için evet bakiye bemolü kullanıyoruz. 5 koma pesleştirmek için küçük mücennep bemolü, 8 koma 8 koma pesleştirmek için şöyle B çift çengeli var. Evet. Şurayı silebiliriz yukarıyı. Evet arkadaşlar. 9 koma pesleştirmek için D, B, B. Bakın şöyle işaret bir notanın önüne geldiği zaman o notayı bir tam ses pesleştirmiş olur. Evet. Şimdi bu tabloya bakarak neler öğrendiğimizi şöyle bir özetleyelim. Bakın arkadaşlar. Önce şuraya sanıyorum görülüyor. Diyez sırası, bemol sırası. 1 koma, 4 koma, 5 koma, 8 koma, 9 koma. Bakın 1 koma diyez şu. 4 koma diyez böyle. 5 koma diyez, 8 koma diyez ve 9 koma diyez.
Evet, sanırım görünüyor. Şöyle daha iyi görünecek. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar bir komalık bemol işaretimiz D harfi. 4 komalık bemol işaretimiz B ama çentiği var. 5 komalık bemol işaretimiz B harfi. 5 koma, 8 koma çift çentik ve 9 koma. Evet. Bunları yazmanızı tavsiye ederim. Bunlar çok önemli. Evet, tekrar edelim. Do ile re arası veya sol ile la arası veya la ile si arası. Yani tam seslerin arası 9 koma. Türk müziğinde tam ses, Batı müziğinde ikili aralık diyoruz. Evet, şuraya da yazalım. İkili aralık. İkili aralık. Türk müziğinde ise tam ses veya tanini aralığı. Tanini aralığı. Evet. Arkadaşlar bunları öğrenmemiz gerekiyor. Yani bunlar mutlaka öğrenilecek Türk müziğinin temel teorik bilgileridir. Tabii ki bu diyez bemoller bütün dünya müziklerinde mevcut. Özellikle uluslararası müzikte iki işaret var. Diyez ve bemol. Bizim Türk musikisinde ve Orta Doğu'daki bazı ulusal müziklerde bu küçük aralıklar da var. Çeyrek aralıklar, komalar. Fakat evrensel diyelim ya da bu klasik Batı müziğinde, Avrupa müziğinde, Rus, Sovyet müziğinde veya klasik müzikle ilgilenen tüm ülkelerde klasik müzik icrasında iki işaret var. Diyez ve bemol. Evet. Şimdi bu diyez önüne geldiği notayı yarım ses, Batı müziğinde 4,5 koma tizleştirir. B ise önüne geldiği notayı 4,5 koma eşleştirir. Evet. Bir de natürel işareti var. Veya bekar diyebileceğimiz şu. Şimdi bu işaret de diyezle değiştirilmiş veya bemolle değiştirilmiş sesi eski haline döndürür.
Şöyle diyelim. Natürel, yani doğal hale getirir. Natürel. Bekar. Bekar da deniyor. Evet, bekar işareti. Bekar değil, bekar. Evet. Sevgili arkadaşlar, bunlar çok önemli. Yani önemli de dememiz az kalır. Bu işaretler çok önemli. Yine Türk müziği ses sistemine göre bu işaretlerimizi bir tekrar edelim. Bakın, diyez, bir komalık koma diyez. Buna koma diyez deniyor. Buna bakiye diyezi, küçük mücennep diyezi, büyük mücennep diyezi, tanini diyezi. Evet. Koma bemol, bakiye bemolü, küçük mücennep bemolü, küçük mücennep bemolü, büyük mücennep bemolü, tanini bemolü. Evet, bunları çok iyi hazmedeceğiz ki bir müzik parçasında karşımıza çıktığı zaman kolaylıkla bu işaretleri tanımamız lazım. Bunları yazmanızı tavsiye ederim. Bir de alterasyon tablosu çizeyim size hemen. Alterasyon tablosu da elimizin altında bulunması gereken ve Türk müziği ses sistemini en iyi anlatan şekiller. Bir tablodur. Şekillerin bulunduğu bir tablodur. Şimdi şöyle diyoruz. Aralığın adı, koma değeri, koma değeri, evet, koma değeri, diyez, koma değeri, diyez işareti, bemol işareti, bu da rumuzu. Evet. Sanıyorum görünüyor. Evet, doğru. Şimdi bakın. Böyle bir tablo çiziyoruz. Buradan aşağı geldik. Evet. Evet. Şuraya koma veya fazla şu fazla, bu çizgi fazla olmuş. Koma değeri. Evet.
Evet. Şöyle bir komalık diyez şu. Evet. Buna koma diyezi ya da fazla diyez deniyor. Evet. 4 komalık diyeze bakiye. Bakiye diyez diyoruz. Evet. Değeri, koma değeri 4. İşareti şu. Evet. Şimdi küçük mücennep. Evet. Bu aralığın adı küçük mücennep. Kaç koma? 5. Diyez işareti şu. Evet. Küçük mücennep varsa büyük mücennep de vardır. Mücennep. Bakın bu da 8 koma. Evet.